Oğlum adamın K D A'sı çok kötü lan.
bir nokta beş dokuz nokta beş.
Oh yani. Sen bu adamdan bence iyi otlanman gerekiyormuş gibi hissettim.
Bir de şey agresif rün girmiş. Ya kanka otlanmasına otlanalım da. Şöyle bir sıkıntı var.
Hı.
Lissandra oynuyor. Yani ne kadar istese de öyle rahat rahat ölen bir şampiyon değil Lissandra. Vlad'ın da erken oyunu güçsüz, Ignite girmedim ben karşımdaki herif biliyordur diye mid lane'e. Flash Ghost oynuyorum. Biraz zor erken level'larda kesmem ama yani oyun sonu her şekilde outscale edeceğim zaten, o konuda sıkıntı yok.
Hmm. Abi, iki kill alsam bana oyun başına kafi.
Abi karşı top lane'le jungle duo, diğer hiç kimse duo değil. Bizde de senle ben hariç duo yok. Bence bu oyun top lane aşırı rahat böyle açık olmazsa, böyle deliye dönüşmezse kazandık gibi.
Ya ben zannetmiyorum ki Urgot şey Urgot'la Camille fidlesin ben. Zannetmiyorum ya.
Umarım yapmaz kanka. Ben ben de ona inanmak istiyorum yani açık gönüllülükle.
Ben fidlerse bir Lux'ın çok fazla ölmesinden şüpheliyim. Yani Sivir belki ölmeyecek ama Lux bence takır takır ölecek gibi.
Ha, Lux'ı da iyi gösteriyor şimdi yani.
Ne bileyim ya. Karşıda Nocturne falan var.
B C geliyor oraya.
B C ne yapıyorsun amına koyayım? Şizofren, otistik piç kurusu seni. Sivir saniyesinde sattın orospu çocuğu.
Kanka farm kaçırır normal.
Ya amına koyayım bu sefer ben iş atamayacağım.
Şu robotik Lissandra çok kafası diken bir kostüm ya. <laughs> Yapıyor sürekli.
Ha. Ben oyunun seslerini bu arada üç senedir açmıyorum biliyor musun? üç senedir oyunu sessiz oynuyorum ben amına koyayım.
Kanka ben İngilizce oynamaya başladığımdan beri açtım. Türkçeyken ben de kapalı kullanıyordum. İngilizce seslendirmeleri güzel oyunun. Aynen kanka, yedim onu bak. Outspacing edeyim derken kırmızı Q yedi geri zekalı. Bir daha kırmızı Q yedi. Bu çocuk böyle kırmızı Q yerse keserim ama yani acımam, o utanmam onu kesmeye. Ah, büyük minyon aldım.
Kes bakalım. Urgot ne yapıyorsun amına koyayım orada?
Urgot manyak çıktı kanka.
Geliyorum dur.
Helal. Vallahi Urgot'tan böyle bir şey beklemiyordum ha. Onu da kestin, adamsın. Winnable'dı, daha winnable oldu.
Hı hı.
Şuraya totem atalım.
Yani şey oldu şu an. Toplanan bütün Red ve Blue'lar hepsi benim üzerimde toplandı şu an. Rakibin Red Blue'su da benim üstümde. Kendimi seçilmiş gibi hissediyorum.
The Chosen One.
Tak. Tak.
Aa, farm kaçtı.
Burada base atalım. bin beş yüz gold var.
Basayım şu potu ya.
Birazcık daha bekleyeyim de Doruk Sadak'ı da alıp çıkayım. Şey, Doruk Sadak demişim, Vampir Asa'ya. on gold bekleyelim.
Flash'ımı aldın aktör. Yapacak bir şey yok. Açık oynuyorduk. Totemsiz oynadık. My bad.
Total skorun sıfır orası.
Abi kuşlarını attım. Adam kuşları yürümedi. Ben ne yapayım anasını satayım.
Taklaya geldik. O kim Yampiri alacak o bence.
Dolandırıldım abi. Dolandırıldım ya.
Yok, kuşlarını alıyor şimdi. Neyse ben de Yampiri alırım.
Tamam, artık görüş skorum var.
Lan Yampiri alınmış. Burada da görüş var amına koyayım ya. Nereye gideceğim ben?
Her yer görüşlü kardeş.
Allah ya. Nereye gideyim, orman kendiyim bari. Bot lane açılmaman lazım. Nocturne'ü gördün şurada ama. No, olmaz mısınız arkadaşlar?
Soruyor musun?
Evet. Sormak istiyorum.
Vallahi ayıp ediyorsun. Ben sana söyleyeyim. Ben bot lane olsam alınırım, daralırım.
Tamam.
Dive isteyebilir miyiz o durumda mı bizimkiler?
Abi abi çok bence canları çok.
Ya Ghost ultim var diye dive'leyebileceğimizi düşündüm ama.
Bende Q yok şu an.
Oo, üçte üç.
Abi Q, Q yok yani. <laughs> Öldük amına koyayım.
Bu kadar Lissandra pasifini ben bile öldürürüm bu arada.
Q'm yoktu ki kaçabileceğim yok. Ne çalıyor amına koyayım? Bu benim şarkım değil aga.
Hadi Lissandra siktir git uzak köyüne. Yallah. İyi ki gelmişim buraya dayva.
Ey.
Oh, şu base'in şu base'in güzelliğine bakar mısın chat? Oy.
Hmm. Nokred ormana girdi tüh.
Oy oy. Aptalır o pushladı bir şekilde gene ya. <laughs> Ananı götünü sikeyim. Neyse bol X P kaçırttım çocuğa. Ben daha öndeyim şu an.
Gözüm kaşınıyor aman koyayım. Nok gene bota gitmiş. Free gördü reis.
Baktı bunlar mal. Yatıyor çocuk.
Ha. İyi ölmedi. Hatta kesmişler oğlum Nok'u. Bayağı sert vurmuşlar Nok'a. Geliyorum dur. Sakin ol. Sakin ol man. Kesiyorlar ha aman Allah'ım.
Lissandra seni oraya yürütmem ben kanka, haberin olsun. Ama oraya yürümek gibi fantezin olmasın, siktir git. Yürüyemezsin çünkü.
Tık.
Ama Q'yu da çekerler adamdan.
Ben şimdi on saniye içerisinde ejderi alıyorum abi.
Aa, aa ne yapıyor ne yapıyor? Trollüyor.
Sik anasını.
Siktim zaten.
Ulti kurtardı galiba arkadaşı.
Evet kurtardı biraz, ultisi fena.
Bana gel istiyorsan diyeceğim, ölmüşsün sen amına koyayım.
Geliriz geliriz, W'muz var.
Bunu hızlı vuralım da.
Tam korkut.
Ne oluyor?
Kafama roket yedim ya. Kafama roket geldi, roket. Kafama geldi.
Şu attım diye anasını satayım. Herkes sakat kaldı.
Aptal Lee Sin ultisi flash yok.
<clears throat>
Lissandra da güzel o kanka valla. Yaptığı hataya bak, çık çıkıyor bir şekilde o pozisyondan. Ben o hatayı Vlad'la yapsam çıkamam. Kurtarmaz o W beni.
Şuraya ward atayım, alamet alıyordur belki çocuk. Çünkü ben olsam alırdım.
Bence de
Master Red'de Ejder'de ise alamet alırdım ha.
mantıklı gibi kanka.
Yani. Helal.
Aynen kanka.
Noko'nun ultisi geldi sana yüksek ihtimalle değil mi?
Aynen öyle bana geldi.
Tamam.
Ghost'u bastım çıktım ben ya. Hatta
Ha tamam. Hı.
oynayabilirim burada.
Dive'lamak istersen dive'larız, sıkıntı yok.
Ya dive'lamaya gerek yok.
Ama o dive'lamak istemiyor.
Aynen öyle, o dive'lanmak istemedi.
Ya tamam, o zaten Red Orman'a doğru gitti. Ben de gideyim şeyimi alayım, alametimi alayım bedava.
Kuşlarını alıyor şurada. Q'su göründü.
Ha. Gideyim alametimi alayım bedava.
Sen git al alametini, şifa olsun paşam.
Önce şun yampiri. Sana vurmadım ama hayırdır sen beni görünce be şahlandın pezevenk.
Seviyor seni.
Ha, ala, yampiri kesiyordum ben, sana ne oldu?
Seviyor seviyor abisi seviyor. Ya nasıl arkasına vuruyorsun oğlum? <laughs> Arkasında değilsin.
Arkasından çıkıyorum ama. Şimdi Master Yi Q'dan çıkarken böyle çok hızlı bir Q atıyor. Ya daha doğrusu düz vuruş atıyor.
Oto mu sayılıyor?
O auto oluyor işte zaten. Q'dan çıktığı gibi hızlı bir auto oluyor. Onu arkadan çıkarttığım için arkasına gidiyor. Hadi gel açak. Gel Urgot. Siktir git Kamil. <laughs> Kuleni alacağız. Ya da alamayacağız.
Ee kanka öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş? Daha fightlayalım mı?
Urgot götünü sikeyim aga. Neyse kessin. Kessin için sert sikmeyeceğim. Nazik.
Soft bir hex olacak.
Aynen öyle. <clears throat> Abi Kamil'in niye base'ini bozayım? Ben adamın T P'si olup olmadığını bilmiyorum ki. Bana desen adamın T P'si var, bozayım amına koyayım. Ben gitti base attı, keseceğiz derim kuleye. Bize, bize öyle bir bilgi gelmedi. <laughs> Sana geliyorum. <laughs> Abim T P attı, sinirli bir T P'ydi bu. Hissettim. Tamam hemen dağıldı.
Otoyla çaldım lan büyüyü.
Alan dağıldılar hemen ya. Blitzcrank abim gördün mü? Bak eyle terlet o adam hadi. Of! B J o mesafede nasıl çekti abi? Ne? Neye giriyor lan?
<laughs> Yaşadığım yere bak oğlum.
Ha.
Niye gülmeyeyim? Aynen M C. Aynen Nis. Kestin kanka. Hadi bir chat ban yiyelim ya şunları bullemekten.
Urgot sert sert pompalanıyor. Urgot aslan pompalanmanı şey yap, pompalanmıyor bu.
<laughs> Pompaladı o galiba. Şimdi pompalandı.
Ne, ne? Jinx ultisi yedi kafasına. Neyse. Şanına yakışır bir alev ejderi alacağım senin için reis.
Kral ya. Büyük adam. Hamza onu hemen kesmesene, asist alayım la. Yoldayım, bekle. Vallahi büyük adam. Görüyorsunuz neler yapıyor. Büyük oyuncu.
Oh dur.
dört bin yıllık devlet aklı işliyor.
B J buradaydı. Evet orada. Neyse siktir et ya. Ben orman döneceğim. Mid'de sadece üç kişiler. Ne olmuş ki üç kişiler amına koyayım.
Değil mi?
Yani.
üç değil on üç olsalar gene tutamazlar.
Johnny, Connie,
Markel.
hepsi bir araya gelip
Hesip.
sikmek istese sikemezler.
Galiba böyle yedin kanka.
Herif kırmızı Q'mdan korktu galiba birazcık.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kedi oyun bittikten sonra balkon kapısını açarım ya da öldükten sonra.
Bekleyeceksin. Aynen Lissandra. Kestin kanka dürtükle. Aptal ya.
Ben gürültü azaltmayı kapatırsam benim çığlıklarım duyulur mu?
Duyulabilir.
No! Korkut yedik amına koyayım ya.
Abi ben üç yüz gold'a ihtiyacım var. Ben dönmüyorum burada, farm diyeceğim ya.
Evet.
Lissandra farm ittir köle. Lissandra benden öyle korkuyor ki.
Ben top lane'e gidiyorum ya.
Johnny. Merkel.
Uf. Pono. Pono. Ses bir iki üç. Pono. Amına koyayım.
Ay yanmayı öldüm.
Nocturne olduğu yere ben girmek istemiyorum. Korkut atıyoruz. Çocuğu hiçbir şey alamıyorum. Aha. Korkutuyorlar.
Ben aldım korkutunu reis, sen rahat et.
Tamam ben çıkıyorum buradan. Çok ileri gittim. <laughs> Kule hala vuruyor lan bana.
<laughs> Cana bak. <laughs> Cana bak.
<laughs> Jinx ultisi geldi. <laughs>
Selam vermeye geldi Jinx ultisi.
Öbür yanımdan geçti. I am speed.
Var ya arkada benim şu çocukları oyaladığım kadar kimse kimseyi oyalamamıştır başka bir galakside falan.
Tamam canım full. Benim canım full. Ben ejder alacağım abi.
Ben çıkıyorum acılar. Kendinize iyi bakın, Zhonya alacağım.
Lux'ımız ölmüş. Elektrik patladı. Sıçra atıldı.
Atılamaz mı lan?
Bastırıya.
Ha.
Valla arada Jax'u kasasım geliyor da. Kasarsın yani Jax'u. Navori'de çıkabilirsin. Yoğman'a çıkılıyor.
Üçlü kuvvet falan kötü mü olur?
Üçlü kuvvet hiç düşünmedim. Bilmiyorum.
Ben üçlü kuvveti beğeniyorum bu ara.
Belki top lane'de dövüşçü oynarken falan ne bileyim.
Zeriye falan çıkıyorlar çünkü bayağı güzel oluyor.
Yani saldırı hızı, yetenek hızı, hareket hızı veriyor. Yani saldırı değil, saldırı gücü veriyor. Yani saldırı hızı verse ihtişamlı pasifinden çok O P olabilirmiş aslında. Düşününce. Yine denerim abi, şu kuvvet ne olmuş. Sivir atlan alameti hadi. Ah havaya uçtum. Beni bırak, beni bırak. Lan adamı niye kestin amına koyayım? Q atsaydın.
Ben bana geliyor zannettim biliyor musun? Ha, bana yardım var mı? Yokmuş. Abi Sivir niye alameti ta geriye açtı? Oğlum şu Sivir niye bizle oynamıyor?
Şey yaptı. Hız alıp vuracak o yüzden.
Aptal otizmli mid lane'in ortasını açmış amına koy.
Bak gerilli vurdu bak, gördün mü? Gerilli vurdu, tek attı.
Mid lane'in ortasına açmış şizofren orospu evladı seni.
Abim biliyor oyunu, biliyor abim, sen sus. Sen bilmiyorsun.
Salak amına koyayım ya.
O biliyor.
Aa, mallara bak.